Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Bedran'la vs atıyoruz. Evet. Ne yapıyorsun Bedran? Bir selam ver bakayım videoya.
Merhaba arkadaşlar. İyiyim vallahi şimdi.
İyi İnşallah.
Güzel bir VS'miz olacak.
Bu arada arkadaşlar Bedran'ın rakip gözünde muhtemelen videonun altında linke koyabilirim. Ona da bakabilirsiniz. Arkadaşlar. Öyle işte. Güzel vs olur inşallah.
Videoyu kesmeden bana atarsın.
Evet arkadaşlar, VS'ye geldik. Ses verelim Bedran, unutmayalım. Evet, güzel. Bu arada arkadaşlar
Sesi var. Buraya sesi kısın biraz.
Bedran'ın jiroskoplu hassasiyeti var. Onu size verebilirim. Çok güzeldir. Neyse. Bedran bana bir grafik ayarı buluyor. Arkadaşlar benim grafik ayarı çok kötü ya.
Bulurum.
Yavaş olun. Of!
2'ye sattım orada, haberin olsun.
Evet gördüm. Ben bilerek arkadaşlar ses seslerini açtım videoda duyun diye.
Ben de açayım mı?
Aç.
İyi bekle.
Durun arkadaşlar, bekleyin.
Tamam.
Tamam arkadaşlar. Aa, hasar bug'ı. Arkadaşlar hasar bug'ından öldüm. Bu arada iki body attım ben, saymadı.
Tamam kardeşim.
Arkadaşlar bana bir. Lan nasıl? Baba ya iyi oynuyor. Oha. Yine hasar bug'ı.
Ya <laughs> bu kadar.
Evet görürsün. Duvar yedim.
2S.
Ama duvar yedim.
Ebesini şey yapma.
<laughs>
<laughs>
Gerçek.
Öl artık. Canın kaç?
Az. Biraz. Ah be. Benim de silah vardı.
Canın yoktu ki zaten onun.
Zaten yelek falan şey gitmişti.
Abartı falan gerçekte ya.
Öyle ödü de. Oğlum sana.
Hop. Oo. Aman. Ya.
Var var.
Oğlum ben de sonradan ace atıyorum lan.
Bakın ölmüyor.
Ya boş ver oğlum ya, önemli değil.
Abi ben ace atamıyorum ki.
Uyuyan ayıyı uyandırdım Berat.
Vallahi kalktım.
Oğlum nasıl gözüküyorum?
Oo nasıl kastı? Ekran kaydında gözükür mü bilmiyorum da bayağı kastı arkadaşlar.
Benim 9 Arkadaşlar mı? Oğlum seslerini
Lan neredesin?
2 Allah'ım sonunda ace atabiliyorum. Var ya ben şu nokta cross'la
Biraz sonra ses kaydını kapatırım.
ses kaydı.
Haydi yani. Burada mı la bu nerede?
Sen neredesin?
Hayır buradaymış.
HS yedim ben orada. Ne?
Köpek çıkmadı kanka.
Berat bitirdim.
Duvar yedim zaten mi?
Bu kadar yeterlidir. Rakip gözü.
Aynen.
Çok az sayı aldım da. Şimdi daha fenayım yani onu demek istedim.
Tamam kardeşim.
Daha kötüymüşüm bekle. İlla ciddi mi oynayalım bu?
Abi o benim elim çöpleşti.
Bekle ya, S'ye gitmedi benim.
Kalbim atıyor ya. Pır pır kalbim ondan ona. Canım yarım. Öl kanka, sen
Öl!
Lan ben de sana çıkmışım.
öl asıl.
Bebe yarım saattir bakmıyor lan harbi hiç.
Neye bakmıyorum?
Ben de Berat'a çıktı.
Canı fazlaymış, ben niye tabancayla vurdum?
Evet.
Neyse sana çıksın.
Arkadaşlar bu arada yeniliyoruz ya.
Bir ciddileşeyim. Şimdi farklı yenileceğim bekle.
Gördünüz. İnşallah. Yenilmeyiz. Ya bu ne bir sağ bir sol yapıyor. Bedran senin bu arada telefon geç geliyor ha.
Anladın mı? Evet tamam.
Kafadan vuruşları kapatayım.
Bekle ben de kapatayım bekle. Bekle.
Ha buradaymış.
Hadi baba çok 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 çok.
Canın yok ha. Var mı?
Annem herhalde şoka uğradı sesten ama.
Niye?
Birinizin sesi çok fazla.
Tamam kanka. Bedran ses ver. Nuhcan var ya bebe ses vermiyor ya. Hay amanın.
Vuruyor.
Getirsen.
Bir şey olmuyor oğlum. Evet. 2 ES'yi mi yedim bir ES mi?
Bir BS body.
Au.
Çok fazla basit oluyor bu Berat ya.
Oynayamıyorum ki ben.
Niye?
Bilmiyorum.
4 saniye var almamam lazım 28'de.
28 için oynamam için ki ben. Ya çok mu ciddi oynuyorum sanki?
Aa, amına koyayım.
Ya diyeceğim de ben mermi atamadım.
Hasar yemiyor ki.
Bak bak burada Peter gözüküyor burada.
Gösterme. Kanka öyle ama. Canı yok ki.
Büyüklerine karşı saygılı ol Berat.
Konuşma. Sen nasıl hasar yemiyorsun? Zıplama artık ya.
Sen de kardeşim.
Allah Allah.
Yoksa. You know.
Kanka zıplayarak sayı alıyor be bence ya.
Harbi.
<laughs> Arkadaşlar skora bakabilirsiniz.
Aynen.
Çok güzel. Vay amına.
Bu sefer de yattı. <laughs>
Hayır oğlum yine zıpladı. Görmüyor musun?
Arkadaşlar az önceki skoru gördünüz zaten. Berat sus artık kardeşim.
Aynen. Konuşma.
Nuscan'a 22-8 denemesi yapmıştım. Duyduğuma kadar 2 S ile yedim haberin olsun.
Hay amına koyayım.
Yine 3 S alsaydım Metan gibi oradan zıplayıp. Berat senin için tek.
O metal hile değil mi?
İşte. Çok zıplıyorum ha. Biraz salıyorum gibi oynuyorum ha. Hop şöyle bir kaçma denemesi.
Adam niye hiç konuşmuyorum ya? Allah Allah.
Harbi oğlum ya, biraz çok ciddi oynuyorum bak sen.
Yapacak bir şey yok ki. Kanka bir şey gelmiyor ki aklıma yapacak bir şey. Hay okuturum ben amına koyayım.
Gameplay de yapacağız bu arada arkadaşlar. Erangel veya Livik de olabilir, pek emin değiliz.
Herkes tek verince mi?
Erangel. Direkt normal kanka. Üçümüz gireceğiz. Gameplay diyor ya. Kaçtın mı lan?
Buradayım gerizekalı mal mısın?
Ana.
Oo tabanca.
Ananı.
Ben de diyorum buraya hasar yemiyorum.
Şuraya yukarı çıktı bekliyor şerefsiz.
<laughs> Oradan gelmesini bekledim oradan.
Yemin etsene.
Biraz eğim koydum.
O kadar oda kurdurdum bak.
Tay amına koyayım.
Açayım o zaman teklerince.
Yo siz ikiniz atacaksınız
Hayır oğlum şey gameplay at
Biz
şimdi.
tamam.
attık.
Bir daha atın. Atmadınız ki şeye.
Ne değişiyor?
Sen yokken.
Ya arkadaşlar haydin.
Aydın ne amına.
Görüşürüz.
Video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Seviliyorsunuz.
Görüşürüz. Böyle videoların gelmesi için dediğim gibi abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Bay bay. Allah'a emanet olun.